Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ve gördüğünüz gibi neler yapıyorum. Tabii ki dinleniyorum. Yani sakın dinlenmiyor Zeynep falan diye düşünmeyin. Saat 10'da uyandım. <laughs> Saat 10'da uyandıktan sonra biraz kahve içtim. Ya şu dolap çok canımı sıkıyordu. Bir karıştı o. Karıştırıyorlar. Yani bakmayın, öylesine sadece düzenledim aradığımı bulabileyim diye. Sonra bir baktım baktım dedim acaba yazlık kışlık ayırsam mı? Hiç öyle bir şans yok şu anda. İnanın yazlık kışlık hiç ayıramadım. Bu gördüğünüz her şey eşimin ve benim yaz ve kış. Yani bizde öyle çok fazla elbise, giysi falan olmaz. Çoğu tişörttür, böyle eşofman falan ve pijama.
O yüzden dedim hiç gerek yok Zeynep. Ayırma çünkü havamız malum çok kapalıydı. Bugün de bulutlu ama yağış yok. Yağış yok İnşallah. İnşallah bir kurusunlar, yoksa domateslerimiz hastalanacak. Değil mi? Pufi gel bakayım. Bunlar ikisi de kokladığı yatağımı. <laughs> Baktılar. Durun bakayım. Gördünüz az önce çektim de. Bir daha göstereyim kuzumu. Bir daha göstereyim şunu ya. Şu karı kızı ya. Güzel kuzum benim. Yani domateslerimiz hastalanacak. Bugün gideceğiz şimdi eşimle. Bir pıs daha sıkalım onlara. Şey sıkıyoruz ya. Karbonatlı su. Önlüyormuş hastalıkları falan. Ve ben denedim, oldu biliyorum. Yani hastalandıktan sonra yapmıştım. Çünkü o zaman öğrenmiştim o yöntemi. Ve o hastalık durdu. Yayılmasını durdurmuştu. Umarım önler bir şekilde. Öyle. Şimdi dinlendim. Kahve içeceğim. Akşam duş aldım. Çalışırken bakar mısınız? Ter su içinde kaldım yine. Ah, bir ara yine duş alacağım ama ne kaldı? Mutfak kaldı. Mutfakta zaten tüm gün oradayım. Onu düşünmüyorum. Öyle. Normalde dinleniyoruz. Ama sabahtan şu işler arada çıktı diye nevresimleri değiştirdim falan. Ay çok mutlu oldum. <laughs> Çok mutlu oldum ve tabii ki çok çamaşırım oldu. Yağış yok diye dediler. Açtım bir makine. Daha iki makine açabilirim. Yani fırsat bu fırsat. Yarınki işe gideceğiz ya. Yarını biraz böyle daha hafifletmeye çalışıyorum aslında. Ne yapacaksak pazartesi. Pazartesi sendromu ve iş yok. <laughs> Puffy. Bu da ellerimi yalıyor. Öyle arkadaşlar, bende durumlar böyle. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Yanmıyorsunuzdur fazla. Ben bu havada bile terliyorum. Duvarın şu kısmını fark ettiyseniz arkadaşlar rutubet oluşmuş. Çok canım sıkıldı. Fakat eşim böyle kesti. Duvar kağıdını kesti. Yatağı böyle çektik, bir havalansın falan dedi Zeynep. Yazın sorun olmuyordu, kışın sorun olur. O şimdi böyle bir kurur kendiliğinden. Eşim onu böyle komple tuğlaya kadar kazacak, şu duvarı komple. Ve içine mi konur? Aman bilmiyorum, bir şey koyacakmış işte şu duvarı. Ama neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Şeyden, şu boğaz kısmı diyorum ya hep, şu evin girişi, sokaktan giriş kısmı, iki ev böyle yan yana olduğu için böyle bir boğaz gibi bir şey oluşuyor. Orası hep nemli. O taşlardan da işte yerde olan taşlardan da belli oluyor zaten o yeşillik falan. Hiç kurumuyor. Ablamın da öyle. Yani burada evlerde öyle. Ablamın da tam o kısımda böyle oluşmuş, arasının odasında falan diyordu.
Onun bir önüne geçmemiz gerekiyor. Gerekirse makine falan bakıyordu böyle rutubeti çeken mi, su birikiyormuş o makineye, bir şey anlattı ama bilmiyorum pek. Onu bir halletmemiz gerekecek. Hiç öyle şakaya gelmez rutubet. Sadece orada evet ama tabii evin dış cephesini böyle komple izole edebilsek falan kalmaz öyle bir sorun ama bayağı maliyetli. Bu dönemlerde vallahi hiç bilmiyorum ama bir 20 bin euro falan yapar büyük ihtimal evi komple izole etmek. Bilemeyeceğim. Camı açtım. Gürültü geliyordur çocuklar sokaklarda. Güzel, havamız da güzel, güneşli. Evet, göstereyim mi size? Bir güneş çıktı az önce. Az önce bir güneş çıktı. Umarım gider. Böyle bulutlu verdiler ama bakar mısınız? <laughs> Çok güneşli. Oh maşallah. Gökyüzü görünüyor en azından. Ay annem dedi şunları kır dedi bana. Şu geçmiş olanları kır dedi. Ben kırmadım. <laughs> Kıramıyorum çiçeği ya. Bu beni takip ediyor mu? Hah, tamam. Şöyle. Kır bunları Zeynep dedi. Gücünü alıyormuş çiçeği. Dedim tamam annem. Evin şu kısmından bahsediyorum arkadaşlar. Şu kısımdan. Şimdi burada baktık. Acaba neden kaynaklanıyor diye. Şurayı ya da bu duvarımı sadece imkanlar doğrultusunda sadece bu kısmımı yapsak. İşte bir şey yapıyorlar ya, izolasyon falan. Bir şeyler koyuyorlar böyle kalın kalın. Ama bunu yaparsak zaten ne kalıyor ki? Duvar dediğimiz bu. Evin duvarı bu arkadaşlar zaten. <laughs> Şöyle göstereyim. Diğer kısımlarda o kadar küçük ki. Yani duvar denecek kadar bir şey yok. Belki evimiz küçük diye maliyeti de o kadar olmaz ya. Bilmiyorum ama. Bu da böyle. Burası. Evin bu kısmı. Diğer kısmında zaten 3 tane pencere. Ya bir araştırmak gerekiyor. Bayağı canı sıkıldı eşimin, dedim sıkma canı, bir şey olmaz. Hallederiz. Aslında bodrum katında unum var, şekerlerim var. İnanın hiç rutubet yok ya. Hiç. Buraya nereden gelmiş bilmiyorum. Ben zaten hiç inanamadım böyle bodrum katı rutubetli olur normalde. Unlarım falan duruyor. Annem de dedi belgelerim bile orada. Tüm dokümanlar falan. Ablam dedi kız dedi bunlar burada hani şey olur. İşte nevişlenir falan dedim. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> 1,5 yıl oldu.
Canımız sıkıldı biraz ama geçecek yani. Kafaya takacak dert değil. Tek maliyet isteyen bir şey değil mi aşkım? Evet, güneşi gördüler, hemen çıktılar. Oh güzel kuzum benim. Ne yapacağız bugün? Bahçenin saatini bekliyor o da. Ne yapsın? Böyle komple yemek de yapmadım. Ben bir kuru fasulye koyacağım. Bir de pilav yapacağım tekrardan. Maşallah bir de o şey karnıyarık tenceresi mi diyorsunuz ona? O tencerede pilav yapmıştım ya, herkes çok yedi. Yani bir günde bitiyor. Kuru fasulyeyi koymuşken bir de pilav yapayım yanına. Değil mi kuzum? Benim Pufim de çok seviyor pilavı. Değil mi? Çok seviyor kızım. Böyle veriyorum. Nasıl yiyor? Tereyağlı, tereyağlı pilav. Sağlıksızdır büyük ihtimalle ona. Ama benim kızım her şeyi yer. Değil mi? Ben köy kızıyım de. Öyle kokona köpekler gibi değilim de. <laughs> Hadi bakalım. Koydum kuru fasulyeyi de. Onu da çıkarayım aradan. Arkadaşlar yemekler hazır. Vallahi saat 2 oldu. Eşime diyorum ne çabuk geçti zaman. Kuru fasulye neredeyse hazır. Kıstım altını. Birazdan kapatacağım. Ah, şimdi pilavı. Bir dakika göstereyim şöyle. Pilavım da oldu gibi. Şöyle. Dağılıyor, dağılıyor. Pilav ustası oldum arkadaşlar. Maşallah bana. Vallahi ne yaptım, duşumu aldım. Sıcak geldi. Girdim bu uzun tişörtümü. Bir güzel dinleniyoruz. Saat 14.23 şu anda. Yani bir pazar günümüz de gitti gitti. Oh, yemekleri koyduktan sonra dedim bir duş alayım. Terledim. Çalışırken terledim. Durun şöyle döneyim. <laughs> Oy. Vallahi birazcık yoruldum. Ama işleri öyle alelacele yapmadım yani. Koştur koştur yapmadım. Böyle yavaş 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 yavaş. Şimdi makine kaldı. Bir tanesini çıkardım. Bir tanesine yer yok. Diğer çamaşırlığı da dışarı çıkarıp şu an güneş var. Hala devam ediyor. Yağmur vermiyorlar ve yarından itibaren 23, 25, 27 böyle artacak. 28 derece cuma gününe kadar. Hadi bakalım. Hadi inşallah. Göreceğiz. İşleri bitirdim. Mutfakta keyif yapıyorum arkadaşlar. Pufi de beni bekliyor. Ben onu bekliyorum. O beni bekliyor. Saat kaç oldu? 4. Bir saatimiz var. Gidip biraz uzansam mı diyorum. Uyuyorsam diye çok korkuyorum. Çünkü dün 5 saat uyudum ya. Ya akşam saat 3.30'tu. Eşim de uyumadı, ben de uyumadım. Saat 10'da uyanmamızın sebebi bu. Ama iyi oldu. Neyse geç uyandık ama gün içinde bir şeyler yapınca böyle çok canım sıkılmadı. Ve gelelim kiloya. <laughs> Kilomu az önce gördüm. Bu sabah işte bir şeyler yaparken size kısım kısım çekmiştim ya. O kilo Kısmını unutmuşum oraya eklemeye. Sözde tartıyla açacaktım. Neyse. Koyayım şuraya bir yeri. İzleyin. <laughs> 65 değilim. Tamam değilim ama 64. <laughs> Bakalım. 2 kilocuk ya. 2 kilocuk. Yani bir haftalık işim var. Yani 61-62 olayım diyorum ya. Bir haftalık bir işim var ama vardiyam çok güzel bir vardiya olmadığı için bu hafta yapabilir miyim bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım, söz vermiyorum. Ama en azından daha fazla almayız. Onu istiyorum şu anda. Bakalım. <laughs> 64 ile kalmışım. Yine iyi. Hiç beklemiyordum. 66 falan diye bekliyordum gerçekten. Neyse. Buna da şükür diyelim. Ve biraz da biraz biraz böyle yavaş yavaş kendime geleyim artık ben. İyi olacak. Şu kurabiyeleri görmeyeydim dün. İyi olurdu da. Neyse, sabah bir de kurabiye yedik kahveyle. Ama bugün ne yesem kar. Saat 4.30'da çıkmadan önce pilav, kuru fasulye böyle bir tabağa koyacağım. Pilavın üzerine bir çarpak kuru fasulye yeter. Onu böyle ekmeksiz bir şekilde yiyeceğim ve bu akşam hiçbir şey yemeyeceğim. İnşallah. Yarın da böyle başlarız. 4.30-5'ten sonra ya da eve geldikten sonra artık karnımı doyurup kaça kadar çalışacağımızı bilemediğim için <clears throat> yani o şeye de bakmıyor. Neydi o? Çalışma saatleri yazıyorlar orada şimdi 16.30'a kadar, 15.30'a kadar falan. O ona da bakmıyor. Belki erken geliriz, iş biter. Bilmiyoruz yani. O yüzden ya da çok iş olur. 18'e kadar da çalışabiliriz. Yani bakacağım, bu hafta bir dengeleyeceğim. Ertesi hafta saat 7'den değiliz yine galiba. 7.30 mu öyle bir şey. Ben bilmiyorum. 2 haftadır işte değiliz. Ama böyle bir ay öncesinden plan asıyorlar ya. Oğlum dedi. Anne dedi galiba 7'den değiliz ama o da emin değil. O da gitti işe. Öğleden sonra etlerde ya. Bakalım. O da bu akşam geç gelir. Neyse, yemeği aradan çıkardık. İşimiz bitti. Az önce baktım ne işim var diye, çamaşırlardan hariç ütü. İş elbiselerini komple böyle buldum, hazırladım, ütüledim. Onu da bitirdik. Öğleden sonra bahçe. Bahçeye gidip dinleneceğiz. Çok yorulmadım ama dinleneceğiz. Yani hazırlanalım. Yorulsaydım biraz daha iyi olurdu. Akşama uyuyabilirdim. Ah, saat 8.30'dan yani. 12'de uyusam, 6'da uyansam yine 6 saatim var. Alışırım ben. Yani o ritme gireceğiz bir şekilde. Kurtuluşumuz yok.
Ben çıktım arkadaşlar. Yalnızım. Eşim günün daha erken saatlerinde geldi. İşte domateslere bakmak için. Ablam da bir gittim. Divanın ortasına serilmiş, bayılmış. Çalıştın mı dedim. Evet Zeyno dedi. <laughs> Anladım halinden, kılığından. Dedim tamam. Ben alayım patileri gideyim. Hiç uzatmaya gerek yok. Çok oyalanmayız dedim. Dönüşte ablamla kahve içeceğiz onlarda. Ama biraz bahçede oturacağız yani, oturmadan olmaz diye düşünüyorum, değil mi kuzum? Biraz zaman geçirelim kendimizle. Otluyorlar şimdi inşallah. Devam edeceğiz. Şöyle ormandan geçireceğim onları şimdi, uzun bir tur yaptırayım. Tuvaletlerini yaptılar ama maksat hareket olsun. Hadi kuzum, bitti. <laughs> Bitti otlar, gel buraya. Otları bitirdiniz. Kuzucuklar. Fıstıklarım ya, bakın şunlara şimdi. Durun bakayım, çevireyim sizlere. Bakar mısınız şunlara? Akıllı bıdıklarım benim. Havamız nasıl desem, ne sıcak ne soğuk ama boğuk. <laughs> Böyle bir öf, öf dedirtiyor. Şimdiden terledim. Bir daha yıkanmam gerekecek. <laughs> Bir daha duş alacağız. Akşama kadar kaç kere terleriz bilmiyorum. Ama ben tişörtle oturdum ya evde arkadaşlar. Hiç öyle sıcak falan diye. Tabii ben hareket ettiğim için o anda işte yemektir, odur budur. Duştan sonra hemen tişörtü dedim, böyle bir sıcakladım. Ama hiç öyle değil. Sonra üşüdüm. Sonra hırkalar falan, evin içi serin tabii. Pufi buradan kızım. Bak lütfen. Hadi kızım. Buradan. Pufi. Bak yine aynı yere gelmeyelim. Bugün sen adım at. Hadi. Hadi kızım. Gel buraya. Hadi benim güzel kızım. Hadi. Ay benim akıllı kızım ya. Biraz düşündü ama yine de geçen sefer çakal adım atmıştı. Öyle her seferinde senin istediğin olmaz. Değil mi? Oh, Allah'tan şurası bir gölge. <laughs> Güneş de yok da gölgeyi arıyorum ben de. Güneş hiç yok. Bulutlu. Ama dediğim gibi yağmur vermiyorlar. Baktım, telefondan baktım. Şöyle göstereyim etrafı. Bir şey görünmüyor. Ağaçlar var. Alt kısımda yol var. Bu tarafta bahçeler. Şu an bahçelerin kenarındayız. Bizimki ortada. Orta patikada. Turumuzu atalım, gidelim bahçemize.
Bahçeye geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim domatesleri. Sizce olur mu? Hastalık yok gibi değil mi? Böyle her birinde çiçekler var. Yani şunda bir tek yok. Şu taraftakilerde. Ama bunlarda var bu tarafta. Bakar mısınız? İnşallah meyvesini de görürüz. Ama görmezsek de yapacak bir şey yok şu an. Ay dün canlı yayında bulanıktı ya. Böyle uzaklaştıkça internet gidiyor falan. O yüzden şöyle göstereyim dedim. Bunlar da patatesler. Babamla konuştum az önce. Patatesleri çıkardım falan kızım dedi. Dedim baba çıkarmamız gerekiyor. <laughs> Sonra anlatıyorum benimkiler yeşil. Yok diyor, seninkiler yeşilse diyor kalsın. Ay bizimkiler sararamıyor yağmurdan. Şu soğanların da komple kurumasını, soğan demişim ya, sarımsakların komple kurumasını beklemem gerekiyor. Bu domatesler de böyle. Bakın bu biraz dallanmış, budaklanmış. Eşim diyor doğru düzgün koltuklamak deriz biz. Böyle kırarsın ya sonradan çıkan yaprakları. Koltuklamamışım. Ama yine otlanmış. Patlıcanıma bakar mısınız? Kocaman. Görüyor musunuz? Yani diktiğimde nasıldı? Küçücüktü. Şu an büyüdüler. İnşallah olur. Burada da yani biberlerden geriye kalan. <laughs> Bu domates de o işte koltuklama dediğim kısımdan. Eşim su içine koydu ya, kök salsın diye onları koyduk. Olursa olur. Bunlar da salatalıklarım. Salatalıkları iyi görmedim. Evdekinde 3 tane minik salatalığımız var. Onu göstermeyi unuttum. Bunları pek iyi görmedim ben. Bakar mısınız böyle mayul muyul. Hasta gibi. Hasta gibi salatalıklar. Ama şimdi yağmur olmayacak ya. Belki kendilerine gelirler. Kuzularım da burada, kemiklerini de verdim. Oturacağız şimdi. Kahve içeceğiz. Değil mi kuzularım? Sonra ablamla da içeriz. Bir tane minik böyle çay bardağına bir kahve yapayım kendime. İyi olur. Havamız şöyle. Gökyüzü. Gri. Ama güzel. Hayır Pufi, hayır. Ay çakal onu bekledi biliyor musunuz? Bak Pufi biri geliyor diye gitti. Kemiğini aldı. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Ay. Komşu da doğum günü kutlamış galiba. Pankartlar var. Şöyle göstereyim arka tarafı da. Buralara gitmiyorum biliyorsunuz. Biraz bakımsız buralar ama kusura bakmasın kimse. O fareyi tekrar göremem. <laughs> Onu kaldıramam şu an. Pufi gel kuzum, yediler kemiğini, gel. Gel aşkım, nereye gidiyorsun? Güzel kuzum benim. Aşkım benim. Torbam da burada. Her şeyimi aldım. Her ihtimale karşı. <laughs> Ay aşkım benim. Geldim arka. Çakalım lütfen oğlum. Kahvem bu benim. <laughs> Uf, ben de seni çok seviyorum. Hadi şimdi git. Bak iki kemik. Bu kahve. Aa. Ay bu kadar da bok boğaz olunmaz yani. Ay şimdi zor nefes alıyorum. <laughs> Neden? Çünkü bu akşam kendimi aç bırakacağım ya. Nasıl götürdüm kuru fasulye pilavı ve yoğurt. Yoğurt bir kasede, minik minik bir kasede yoğurt yedim arkadaşlar. <laughs> İşim zor. Çok zor işim. Değil mi? Güzel oğlum benim. Çay bardağına yapmayayım dedim. Şuna yapayım. <laughs> Seviyoruz ablamla şu bardakları. Tabii bu su bardağı büyük ihtimal. Ama Nescafe için oluyor. Yorulmadım, yorulmadım diyorum ama bayağı bir yorulmuşum. Ne zaman anlıyorum biliyor musunuz? Böyle bir yatağa uzanayım falan demiştim ya. O zaman anlıyorum yorulduğumu. Hani uzanmasam, oturmasam o kadar anlayamıyorum yani ne kadar ne yaptığımı. Tabii o dolabı indirmek, siz sadece bu kısmını gördünüz, <laughs> diğer kısmı. Ay, ay. Orada benim askılarım falan yok, o yüzden göstermiyorum sizlere. Böyle askılık almam gerekiyor. Oraya ben battaniyeleri, yorganları böyle şey gibi, yüklük gibi kullandığım için yani orada elbise falan da yok. Öyle yani göstermediğim <laughs> elbiseler falan da yok. Hiçbir şey yok orada. Yüklük gibi kullanıyorum o kısmını. Oh, yani aklımda duracağına bir güzel hallettim ben onu. Evet, çok zamanımı aldı ama hallettim bir şekilde. Tek o kısımda değildi. Çekmeceler falan işte ne göstereyim, çorap <laughs> falan. Çoraplar. Başka ne yaptık bugün? İşte onu hallettim yerleri. Sonra o Dyson'ın bir silme başlığı var ya, Arap sabununla. Onu böyle o minik petleri var ya, böyle yer mopları. Onları böyle iyice bir Arap sabunlu suda yıkayıp yıkayıp yerleri de sildim. Orayı çekmedim çünkü zaten biriktirdiğim o kısa kısa videolar var ya başta müzikli. Onlar zaten 2 dakika falan. Yani bir 20 dakika <laughs> dın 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 giderdi. Çakal Pufi! Here! Çakal! Oh yaramazlar. Öyle canlarım. İçeyim kahvemi. Bakayım ne yapmışım, ne etmişim. Sadece o müzik kısmını yapabildim bugün. Çünkü onu telefonumda yapıyorum işte. iMovie miydi? Ay yanlış olmasın. iMovie bir edit programı var. iPhone'u olan bilir. iPhone'un da. Onu indirmiyorsun. Var zaten iPhone'un da. Onu orada yaptığım için o basitti. Şimdi diğer kısmı bakalım. Bugün neler yapmışık ben de göreyim. <laughs> Ben biliyorum da bir göreyim. Kenardan kendimi editleyeyim falan. Ay akşam bir de canlı yayını izledim. 2,5 saat canlı yayın mı yapılır ya? Nasıl zaman geçmiş? Hiç farkında değilim. Böyle laf muhabbet ederken insan zamanının nasıl geçtiğini anlayamıyor. Ay ne gülüyorum kendim orada. Eşim diyor kendini izleyip de gülen tek insan sensin. Ama ne yapayım diyorum, saçma sapan konuşmuşum.
Bir grupta 4 takım var diyorum. 4 kere oynamamız gerekiyor. Biz niye? <laughs> Fatma da orada demiş Türkiye kendiyle oynasın değil mi? 4. takım Türkiye işte. Saçmalıyorum. Ay beynim yandı. O kadar yağmurdan falan 2,5 saat canlı yayın. <laughs> İzlediyseniz kusura bakmayın. Ama çok güldüm. Çok güldüm. Kendime de güldüm. Yani ben gülüyorum, eşim de bana gülüyor. Ben diyorum sen niye gülüyorsun? Ben sen gülüyorsun diye gülüyorum. Böyle 3.30'a kadar güle güle bir hal olduk. Sabah kendimize gelemiyoruz. Ama geldik, uyandık, işleri de hallettik. İnanın evde hiç işim yok. Hiç. Şurada oturuyorum. Aa, hiç işim yok derken bak var. <laughs> Yarına sandviç. Yok ya, 8.30'danız. Yarın sabah yaparım taze taze. Hiç gerek yok akşamdan yapmaya. Şimdi saat 5'te falan çıksak yola tamam. Sabah zamanım olsun kahve içmeye diye. Ben 5.30-6 gibi kalkarım. Hiç önemli değil yani. Her türlü hallederim. Yani işim yok. <laughs> Şu an netleşti. Hiç işim yok. Her şey tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.